İki takım da e, Avrupa maçlarından sonra, iki takımın da Avrupa maçlarından sonra oynadığı bir karşılaşmaydı. E, biz Başakşehir tabii ki e, tur atladı, onları tekrar tebrik ediyorum. Biz yorgunluğun üstüne bir de e, kötü aldığımız kötü sonucun moral bozukluğunu üzerimizden atmaya çalışarak e, maça çıktık. Evet, maça baktığımız zaman her ne kadar tarafsız sahada oynasa da oyna, oyna, oynamışsak da bir e, aslında bir iç saha karşılaşmasıydı bu. E, ben istatistiklere de baktım. İşte rakip sahası, rakip ceza sahasında topla buluşma, şut sayıları vesaire benzerlik gösteren bir müsabaka oldu. Sadece Başakşehir takımı topa bizden daha çok sahip oldu. Bu da bizim bugün için onları karşılamada uyguladığımız stratejinin bir e, sonucuydu. Çünkü bekleyip toplar kazanıp top onlardayken e, geçiş şansları e, kovaladık. Top bizdeyken zaten oyunumuzu oynamaya çalıştık. Dönem dönem e, biz karşılık verdik. Genel manada baktığınız zaman, pozisyonlara da baktığınız zaman e, beraberliğin e, zaten doğal sonuç olarak göründüğü bir karşılaşmaydı. Ligde iki maç oynadık. Avrupa Kupası'nı artık bir tarafa bırakırsak ki bırakmamız lazım. Evet, ikisinde de gol atamadık, gol yemedik. Hepsinde de iki açıdan bakabiliriz. Kaybetmedik, kazanamadık. Biz kazanan takım alışkanlığına tekrar geri dönmek istiyoruz. Benim kendi hissiyatım, evet bugün oyuncularım çok iyi mücadele etti ama daha iyi olmalıyız. Daha çok atak yapmalıyız. Daha çok kazanmak için oynamalıyız. Tekrar bu hüviyetimize de en kısa zamanda dönmenin çalışmalarını oyuncularımızla beraber yapacağız. Önümüzdeki hafta hem hazırlıklar hem de biraz daha fiziksel açıdan toparlanmayla geçecek ve önümüzdeki maça bu şekilde hazırlanmış olacağız.
Buyurun Fatih.